Sevgili sporcularımız, kulüp çalışanlarımız, antrenörlerimiz, velilerimiz ve diğer paydaşlarımız. Geçtiğimiz yıl bugünlerde ödül törenimiz için bir araya geldiğimizde iki bin yirmi yılı için belirlediğimiz hedeflerimizden, gerçekleştirmek için çalıştığımız hayallerimizden bahsetmiş ve Tokyo Olimpiyatlarına da bir kez daha rekor katılım sözünü vermiştik. O günlerde Çin'de başlayıp dünyayı kasıp kavuracak olan bir virüsün hayatımızdaki birçok şeye engel olacağını, sevdiklerimizle aramıza yeri doldurulamayacak mesafe koyacağını ve sportif olarak da bütün hedeflerimizi ötelememize sebep olacağını hiç kimse bilemezdi. Maalesef etkileri hala devam eden pandemi süreci hayatın yeniden şekillenmesini, normallerimizin değişmesine ve dünyaya bakışımızın farklılaşmasına sebep oldu. Mart iki bin yirmide başlayan kısıtlamalar ile sokağa çıkma yasakları ilan edildi. Okullar, restoranlar, işletmeler, spor tesisleri kapandı. Seyahat engelleri geldi ve tüm sportif müsabakalar ya iptal edildi ya da ertelendi. Bu süreçte ENKA Spor Kulübü olarak en önemli amacımız faaliyetlerimizde her türlü önlemi alarak tüm sporcularımıza, çalışanlarımıza ve ailelerimize salgından etkilenmeyecek ortamı sağlamak oldu. Tesislerin kapalı olduğu ve hayatlarımızın evlerimizle sınırlı kaldığı bu süreçte sporcularımız ve antrenörlerimiz birbirinden farklı yöntemler ile evlerinde, bahçelerinde bulabildikleri her ortam ve eşyayı kullanarak antrenmansız kalmamak ve yeniden normalleşmeye geçildikten sonra çabuk adapte olabilmek adına çalışmalarını aralıksız sürdürdüler. Bildiğiniz gibi her dört yılda bir gerçekleştirilen yaz olimpiyat oyunları organize edilmeye başladığı günden bugüne dünya savaşları haricinde aksamadan gerçekleştirilmişti. Ancak yaşanmakta olan pandemi süreci bütün organizasyonlar gibi olimpiyatların da ertelenmesine sebep oldu. Ertelenen yalnızca sportif organizasyonlar değildi elbet. Sevinçlerimiz, üzüntülerimiz, sarılmalarımız da ertelendi. İnsanlar arası iletişim belki de dünya tarihindeki en uzak mesafelerini yaşadı. Sosyal olguların eksikliğini en çok hissettiğimiz dönemlerden birini yaşadık. iki bin yirminin ikinci yarısından itibaren yaşanan normalleşme günlerinde kısmen de olsa yarışma imkanı bulabildik. Atletizm ve yüzme başta olmak üzere müsabakaları yapılan branşlarımızda sporcularımızın elde ettiği üstün başarılar ile tekrar gururlandık. Sporcularımızın elde ettiği bu başarılar pandemi sürecinde bile ne kadar ciddiyetle spora sarıldıklarını ve olimpiyat hedeflerinden vazgeçmediklerini bizlere gösterdi. Böylelikle ertelenen olimpiyatlar için hedeflerimizi kaldığımız yerden yeniden şekillendirme fırsatı bulduk.
Umuyoruz ki iki bin yirmi bir yılının Temmuz ve Ağustos aylarında Tokyo kenti olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapacak ve bizler de sporcularımızı gururla izlemenin keyfine varacağız. Misyon ve vizyonu çerçevesinde tüm olanaklarıyla Türk sporu ve sporcusunun daima daha iyiye, daha ileriye ve üstün başarıya ulaşması için çaba sarf eden ENKA, bu yolda üstüne düşeni yapmaya devam edecek ve olimpik yoldaki lokomotif görevini sürdürecektir. Tokyo Olimpiyatlarına katılma hakkı elde etmek için sporcularımız var güçleriyle çalışmaya devam ediyorlar. Şu ana kadar on bir sporcumuz bu hakkı elde etti. Atletizmde Yasemin Can, Kaan Özbilen, Polat Arıkan, Yasmani Copello Escobar, Salih Korkmaz, Meryem Bekmez, Necati Er, Eşref Apak ile yüzmede Merve Tuncel, Victoria Zeynep Güneş ve Beril Böcekler kota alan sporcularımız. Bu sayının baraj geçme son gününe kadar artacağını ve yirmi iki sporcu ile gittiğimiz Rio Olimpiyatları rekorunu kıracağımıza inancım tam. Olimpiyatlarda bayrağımızı dalgalandıracak milli takımımıza ve değerli sporcularımıza şimdiden üstün başarılar diliyorum. Az önce de bahsettiğim gibi yeni bir düzenle tanıştığımız iki bin yirmi yılında organize edilebilen sportif faaliyetlere katılan sporcularımız bu kısıtlı süreçte birçok başarıya imza attılar. Atletizmde yaş gruplarında elde edilen dereceler, kırılan altmış beş Türkiye rekoru, geçilen şampiyona barajları ve bu yıl içinde toplam altmış iki sporcumuz ödül almaya hak kazandı. Bütün sporcularımızı yürekten kutluyoruz. Şimdi öne çıkan bazı başarıları sizlerle paylaşmak istiyorum. beş bin metre ve on bin metrede olimpiyat barajı geçen Yasemin bununla da kalmadı ve üstüne Dünya Yarım Maraton Şampiyonası'nda Türkiye rekoru kırarak dünya yedincisi oldu. Gerçekleştirmiş olduğu yetmiş yedi elli altılık atışı ile barajı geçen çekiç atmanın yıldızı Eşref Apak, ülkemizi olimpiyatlarda temsil etmeye hak kazandı. Bu başarısıyla üst üste beşinci kez olimpiyatlara katılma hakkı elde ederek Türk spor tarihine geçen Eşref'i kutluyor. Paris'te de onu yarışırken göreceğimize yürekten inanıyorum. iki bin on dokuzda Doha'da aşırı sıcak ve nemli havada yürünen yirmi kilometre erkekler müsabakasında madalyanın kıyısından dönen yürüyüşçümüz Salih Korkmaz'ın birkaç gün önce gerçekleştirdiği bir on sekiz kırk ikilik yirmi kilometre Türkiye rekoru derecesi ile dünya şampiyonasında kaçırdığı madalyaya Tokyo'da kavuşacağına inanıyoruz. Bir başka olimpik yürüyüşçümüz Meryem Bekmez de Türkiye şampiyonasında rekoru bir otuzun altına çekerek bizlere gelecekle ilgili güzel bir mesaj vermiş oldu.
Diğer yürüyüşçülerimiz Abdülselam, Evin ve Ayşe de olimpiyatlarda yarışma hakkı elde etmeye çok yakınlar. Yürüyüş takımımızı tam kadro olarak Tokyo'da izlemek müthiş olacak. Olimpiyat ve Dünya Şampiyonası madalyalı atletimiz Yasmani de olimpiyat hazırlıkları kapsamında yarıştığı Diamond League yarışmalarında kürsüde yer alarak bizi gururlandırdı. Kendisini yine bir olimpiyat finalinde izleyeceğimizden eminim. Genç yeteneklerimizden Berke, dört yüz metre engelde elli saniyenin altında koşarak gençlerde dünyada yılın en iyi derecesini gerçekleştirdi. Kırdığı rekorlar ile performans grafiğini sürekli yükselten iki bin iki doğumlu genç yeteneğimizi olimpiyatlara taşımak en önemli hedeflerimiz arasında yer alıyor. dört yüz metre engelde olimpiyat hedefiyle yoluna devam eden ve altyapımızda yetişen bir diğer sporcumuz Sinan Ören, sezonda beş Türkiye rekoruna imza attı. Miktat Sevler altmış metre ve yüz on metre engel branşlarında tam on beş yeni Türkiye rekoruna imza atarken olimpiyat yolunda emin adımlarla koşmaya devam ediyor. Bir başka genç yeteneğimiz de Umut Uysal. Genç sprinterimiz altmış metre ve yüz metrede fırtına gibi esti. Gençlerde yedi Türkiye rekoruna imza atan Umut'un da dört çarpı yüz takımımız ile Tokyo'da yer almasını bekliyoruz. Üç adımcılarımızdan Can Özipek, Necati gibi yükselen grafiğiyle on yedi metre bandını geçmek ve olimpiyatlarda yarışmak için çalışmalarına devam ediyor. Son yarışında on üç doksan yedi atlayan Tuğba, santim santim kırdığı rekorlar ile on dört metre ve üzeri atlayarak atletizm tarihimizde ilk defa olimpiyatlarda bu branşta yer alabileceğimizin sinyalini veriyor. Yüzmede organizasyonların iptal olması sebebiyle tüm yaz sezonu yarışmasız geçti. Ancak normalleşmeye geçilmesiyle birlikte yılın son günlerinde ardı ardına düzenlenen yarışlarda yüzücülerimizin elde ettiği dereceler, kırılan otuz beş Türkiye rekoru, geçilen şampiyona barajları ile bu yıl için toplam yirmi beş sporcumuz ödül almaya hak kazandı. Yüzücülerimizin başarılarıyla da gururlandık. Ancak bir başarı var ki sadece bizlere değil tüm Türkiye'ye muhteşem bir sevinç yaşattı. on beş yaşındaki yüzücümüz Merve Tuncel bin beş yüz metre serbestte on beş kırk beş yirmi dokuz yüzerek kısa kulvar Dünya Gençler Rekorunu kırdı.
Enka'nın milli yüzücüsü Merve Tuncel, kadınlar bin beş yüz metre serbestte on beş kırk beş yirmi dokuzluk derecesiyle kısa kulvar dünya gençler rekoru kırdı. Canı gönülden kendisini yetiştiren öğretmenlerini, antrenörlerini de kutluyorum efendim. Kulübüne de teşekkür ediyorum ülkem adına.
Dünya rekortmenimiz ayrıca dört yüz metre, sekiz yüz metre ve bin beş yüz metre serbestte de Olimpiyat A barajı geçerek üç branşta ülkemizi Tokyo'da temsil etme hakkını elde etti.
sekiz yüz metre ve bin beş yüz metre serbestte olimpiyat barajını geçmiş olan bir diğer rekortmen yüzücümüz Beril Böcekler de yenilediği Türkiye rekorları ile Tokyo yolunda form tutmaya devam ediyor. Beril son olarak Şubat ayında yapılan Edirne Kupası müsabakalarında dört yüz serbestte Türkiye rekoru kırarak üçüncü A barajında geçmiş oldu. Bu sezon iki yüz metre karışıkta rekor yenileyen Victoria Zeynep Güneş ise Olimpiyat A barajı sahibi diğer bir yüzücümüz. Kelebek branşının yıldızı Defne Taçyıldız yüz ve iki yüz metre kelebekte on yedi on sekiz yaş rekorlarını kırarken iki yüz metre kelebekte de Olimpiyat B barajını geçti. Defne'nin de A barajı geçerek Tokyo bileti alması sürpriz olmaz. dört yüz metre, sekiz yüz metre ve bin beş yüz metre serbestte bir başka genç yeteneğimiz Yiğit Aslan da kırdığı rekorlar ile Tokyo'ya göz kırptı. Bu üç branşta B barajı geçen Yiğit'in de A barajı elde edeceğinden şüphemiz yok. yüz metre ve iki yüz metre olimpiyat B barajı geçen Ekaterina Avramova iki yüz metre sırtta Türkiye rekorunu yeniledi. Kate, A barajını geçmek ve Tokyo'da ülkemizi temsil etmek için çalışmalarını sürdürüyor. Teniste pandemi kısıtlamaları sebebiyle iptal olan birçok turnuva sporcularımızı kortlardan uzak tuttu. Ancak az da olsa normalleşmeye geçilen günlerde kısıtlı sayıda turnuva organize edilebildi. Gerçekleşebilen W T A, A T P ve I T F turnuvalarına iştirak eden sporcularımızdan Cem, Umut, Yankı, Cengiz, Çağla, Zeynep, İpek, Melisa'yda Melisa ve Özlem başarılı sonuçlar elde ederek kupa kaldırdılar. Yılın son aylarında yapılan kulüpler arası Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nda Yıldız kız ve erkek takımımız Türkiye şampiyonu olarak abi ve ablalarının yolundan gittiklerini bizlere gösterdiler. iki bin yirmi bir yılında da yükselişlerine devam etmelerini diliyoruz. Su topunda yarım kalan ve kaldığı haliyle sıralaması tescil edilen Süper Lig'i birinci sırada bitiren A takımımız üst üste üçüncü sezon kürsünün en üstünde yer aldı. Yaş gruplarında ise ligler maalesef düzenlenemedi. Güreşte de yılın büyük bir çoğunluğu turnuvasız geçti. iki bin yirminin Şubat ayında yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Yasemin Adar Avrupa ikincisi, Bediha Gün Avrupa üçüncüsü olurken Aralık ayında yapılan Bireysel Dünya Kupası'nda ise Mehlika'nın üçüncülüğü ve Yasemin'in ikinciliği ile gururlandık. Kızlarımızdan da önümüzdeki günlerde yapılacak olan kota turnuvalarında başarılı sonuçlar elde ederek olimpiyatlara katılma hakkını kazanmalarını bekliyoruz. Pandeminin zorluklarıyla başlayıp başarılarımızın güzellikleriyle devam eden sözlerime son verirken her sene olduğu gibi sloganımızı paylaşmak istiyorum. Enkalı olmak bir ayrıcalıktır. Hepinize çok teşekkür ederim.